Atlas Global'in sunduğu Bonjour devam ediyor. Atlas Global, hayallerin üstünde bir dünya.
Sevgili izleyenler, bu hafta erkek modasını da unutmadık. Paris'in en meşhur caddelerinden Şanzelize'de Murat Bey'in sahibi olduğu mağazada sürprizlerle dolu bir röportaj gerçekleştirdik. Hadi gelin hep beraber Şanzelize'ye gidiyoruz.
Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no
You worth more than diamond, more than gold.
Her zaman yaptığımız haberlerle gurbetçi iş adamlarımızın sesi olmaya devam eden Bonjour, şimdi de Paris'in en lüks bulvarı Şanzelize'de erkek giyim sektöründe yer edinen bir markanın Muratelli Tekstil'in yanında. Şıklığına önem veren beyler, bu haberimizi sakın kaçırmayın. Üstelik haberin sonunda sizleri bir de sürpriz bekliyor. Bizden söylemesi.
I'ma take a chance. We gon' be alright. I know we gon' party tonight. The moon is in the sky. We all shine so bright. Girl, we gonna party tonight.
Ama hazır Şanzelize'ye gelmişken mağazanın bulunduğu renkli pasajda şöyle bir güzel tur atıyoruz.
Sevgili izleyiciler, Şanzelize sokaklarındayız. Sizler için moda, özellikle erkek modasını araştırıyoruz. Bu hafta Galeri Dezarkat'tayız. Hep beraber şimdi gidiyoruz. Bakalım erkekler için bu seneki moda neymiş? Evet sevgili izleyiciler, e, ortada genelde yemek yeme yerleri var. İstediğiniz zaman oradan e, farklı menülerde yemekler yiyebilirsiniz. Sağımda ve sağımda ve ileriki soldaki kulvarda da butikler var. Ee, evet, burada bir çanta üzerine bir dükkanımız var. Özellikle de en çok tabii ki Paris'te, özellikle de Şanzelize'de olmazsa olmaz hediyelik eşya butikleri. Gördüğünüz gibi buradan sevdiklerinize eğer gezintiye geldiyseniz bu taraflara sevdiklerinize hediyeler alabilirsiniz. Hep beraber giriyoruz. Erkek modasını Murat Bey'den öğreniyoruz.
Bonjour'un deneyimli muhabiri Gökçen Kandemir mağazaya girer girmez erkek modasını mercek altına almaya başlıyor.
Evet sevgili izleyiciler, ufak ama şirin bir butikteyiz şu anda. Erkekler için özellikle e, bu reyonu mercek altına almak istiyorum. Gömlek modası bu sene çok değişik. Şal desenliler, çizgililer, kareliler çok modadır. Özellikle kış gelince de biliyorsunuz hani eskiden de çok modaydı oduncu gömlekler. Bu tarz gömlekler var. Detayları şimdi Murat Bey'den alacağız.
Mağazanın satış danışmanı Sofya Hanım'dan erkek gömleklerinde bu yılın modası hakkında bilgi alıyoruz.
Şimdi e, detaylı bilgiyi Sofya'dan alıyoruz. Bonjour Sofya.
Bonjour.
Sofya, e, c'est quoi la mode e, cette année?
Bon, la mode de cette année, c'est les motifs. C'est ça, ce genre-là.
Evet, armalı sevgili izleyiciler, armalı mavi gömlekler.
Euh, oui. Bon, on a aussi ça, avec vert pistache, avec du blanc,
Evet, bu birazcık iddialı, bu birazcık iddialı, e, farklı konseptlerde, renklerde e, kullanabileceğiniz, düğmeleri de oldukça renkli, havalı bir gömlek yine.
avec du bleu.
On a aussi ça, ça avec des carreaux là.
Evet, bu da çok iddialı bir gömlek. Ee, hakikaten çok enteresan.
C'est un-
Hatta bunu açmak istiyorum. Çok farklı, standartların dışında bir gömlek. Bir taraftan mavi, bir taraftan pembe. Hakikaten değişikmiş. Hmm. İddialı beyler için. Evet, ben standartlara göre giyinmiyorum. Ben farklı giyinmeyi seviyorum. Değişik olmak istiyorum diyenler için de gerçekten e, değişik karelerde, ortalar piti kare, e, kenarlar biraz daha kalın, yan pembe ve çizgili. Evet, çok enteresan, değişik bir gömlek.
Gömlek kravatsız olmaz tabii. Gökçen de bunun farkında olacak. Favorim dediği gömleğin üstüne kravat deniyor şimdi.
Benim favori gömleğim, benim en çok beğendiğim gömlek bu sevgili izleyiciler.
On a ça aussi, hein.
Ee, eskinin modasıydı şal desenlilerden, yine işte onlardan.
C'est un bleu avec du blanc.
Kollarında armalar var. Hatta burada sevgili izleyiciler bakın kravatlar da var. Üzerine, gerçi hani desenlilerin üzerine çok kravatlar olmaz ama birbirinden renkli kravatlarımız var. Olur mu? Olur mu diyorsun? Olur. Belki. Çok da spor aslında gerek olmadığını düşünüyorum. Ee, burada aynı zamanda hani kravatın dışında daha farklı seçimler de yapabilirsiniz. Pabyonlar var, kemerler var. Bir erkeğin e, özel bir geceye hazırlanması için neye ihtiyacı varsa buradaki butikten bulabilirsiniz.
Efendim, Bonjour olarak size bir sürprizimiz var demiştik. Şimdi o sürprize geldi sıra. Yapımcımız Murat Çakar erkek modasına ışık tutmak adına birazdan modellik yapacak. Hadi o zaman başlıyoruz.
Hatta şöyle bir şey yapalım bu hafta. Yönetmenimiz, yapımcımız Murat Bey'i giydireceğiz sizlerle birlikte. Bakalım onun için neler seçeceğiz, nasıl bir şıklıkta ortaya çıkacak Murat Bey göreceğiz.
Yapımcımız Murat Çakar model olur da muhabirimiz Gökçen Kandemir boş durur mu? O da Murat Bey'in adeta kostüm danışmanı oluyor.
Evet sevgili izleyiciler, az önce bahsetmiştim ya, yapımcımız Murat Bey'i giydireceğiz. Onun için ben bir gömlek seçeceğim. Ee, sanki şu mavilerden hani daha düz standart bu iyidir aslında diye düşünüyorum. Mavi bir gömlek olduğuna göre e, koyu renklerde bir hırka seçebiliriz üzerine. Bakalım hangisi daha çok uyacak o hırka. Bir de şunu ben özellikle sizlere göstermek istiyorum. Bakalım nasıl duracak hep beraber. Sofya gel böyle bir ya. Evet, evet. Evet sevgili izleyiciler. Şunu Evet sevgili izleyiciler, şimdi bakacağız ikisi birlikte nasıl olacak. Şöyle bir açalım. Hep bayanları giydirecek. Evet, burada bir tişört var. Biz bu tişörtü çıkaracağız. Onun yerine şöyle. Evet. Gayet de şık, gayet de hoş durduğunu düşünüyorum.
Gömlek ve hırka tamam. Sıra şimdi kışlık kabanda. Bakalım Gökçen Hanım ne renk ve model kaban seçecek? Seçtiği kıyafet yapımcımız Murat Bey'e yakışacak mı? Merakla bekliyoruz doğrusu.
Biraz daha şık bir şeyler olabilir. Evet, bu sanki olabilir. Bu kaban ve az önceki seçtiğimiz kıyafetlerle bakalım nasıl bir görüntü çıkacak ortaya.
Ve işte beklenen an. Sizce nasıl olmuş? Biz beğendik. Ya siz beğendiniz mi?